Hmm, çok güzel oldu. Ya da ya Hatice hiç gerek yok, ben doğrarım o salatanın içine diyorsanız <laughs> doğrayabilirsiniz. Evet, sumak. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda artık bahar mevsimindeyiz. Bahara uygun şeyler yapalım dedik. Benim çok sevdiğim salatalardan bir tanesi var. Semizotu. Bulgurlu bir semizotu salatası yapacağız. Böyle acayip ağız sulandıran bir salata tarifi. Nelerimiz var? Soğanımız var, semizotumuz var, bulgurumuz var, mısırımız var, kornişon turşumuz var. İsterseniz dereotu, çok yakışıyor dereotu. Ben bugün rokayla yapacağım, ziyan olmasın diye. Sosu içinde nar ekşimiz, limonumuz, tuzumuz ve zeytinyağımız var. Hemencecik soğanı doğrayarak başlayalım. Önce soğanı birazcık kavuracağım. Ondan sonra bulguru ekleyeceğim. Böyle bir nevi daha hafif, daha light bir kısırımsı bir tarif oluyor bu. Soğanım kavrulurken ben de turşularımı doğrayayım. Bulgurumu ilave ediyorum. Onu da şöyle bir hafifçe kavuracağım. Şimdi üzerine geçecek kadar su ekleyeceğim. Bir buçuk bardak kadar. Tarif için semizotunun sadece yaprakları kullanılıyor. Ama ben kalan sap kısımlarını da çaktırmadan diğer salatalara ya da çorbalara ekliyorum. Ya da bizim hatırlıyorsanız sebze suyu, sebze küpleri yaptığımız videomuzdaki gibi sebze suyu yaparken de kullanabilirsiniz. Ya da ya Hatice hiç gerek yok, ben doğrarım o salatanın içine diyorsanız <laughs> doğrayabilirsiniz. Bunu bir karıştırayım. Bu da o arada soğusun. Sosunu yapalım. Devam edelim. Ne yaptım? Kornişonlarımı tek tek doğradım. Semizotlarını tek tek ayıkladım. Mısırım. Birazcık roka. Hepsini koymayacağım ki acı olmasın diye. Hemencecik sosunu da hazırlıyorum.
Limon suyu, nar ekşisi, zeytinyağı, tuz. Şimdi artık bulgurumu da ekleyebilirim. Sosunu dökeceğim. Ben birazcık da sumak ekleyeceğim. Evet, sumak. Ben sumağı salatalara çok yakıştırıyorum. Hmm, çok güzel oldu. Tamamdır. Hadi tabağa alalım. Bugün sizlerle beraber semizotlu kısır diyebilir miyiz? Sanki semizotlu kısır diyebiliriz. İçinde semizotu, kornişon, turşu, mısır, başka dereotu isterseniz, taze soğan bulunan, üzerine birazcık bizim sumak eklediğimiz enfes bir salata yaptık. Tam bahara yakışan bir tarif oldu. Dilerim denersiniz, dilerim yorumlarınızı yazarsınız. Şimdiden afiyet olsun.